Sıra dışı hikayesi ve başarılı kadrosuyla milyonların gönlüne taht kuran Masumlar Apartmanı oyuncularının bölüm başı ne kadar anlaştıklarına gelin hep birlikte bakalım. Dizi başlarken verilen ücretlerin dizinin izlenme oranına göre zamanla değişebileceğini de eklemeden geçmeyelim. Ezgi Mola, dizide Safiye karakterine hayat veren oyuncu bölüm başına 50.000 TL'ye anlaştı. Oyuncu performansıyla en dikkat çeken isimlerin başında yer alıyor. Merve Dizdar, Gülben karakteriyle devleşen Yıldız, dizi başladığı süreçte 25.000 TL'ye anlaşmıştı. Ancak oyuncu şimdilerde dizinin performansıyla en dikkat çeken ismi. Farah Zeynep Abdullah, dizide İnci karakterini canlandıran Yıldız 40.000 TL'ye anlaştı. Oyuncu samimiyeti ve güzelliğiyle seyirciden tam puan aldı. Birkan Sokullu, Han karakterini canlandıran Yıldız, partneri Farah Zeynep Abdullah gibi 40.000 TL'ye anlaştı. Oyuncu gizemli kişiliğiyle kendine hayran bırakıyor. Gizem Katmer, dizide Neriman karakterini canlandıran genç oyuncu 20.000 lira kazanıyor. Emir Özden, dizide Ege karakterine hayat veren oyuncu da 20.000 TL kazanıyor. Alper Saldıran, dizide Uygar karakterini canlandıran oyuncu 28.000 TL alıyor. Esra Ruşan, dizide de Esra karakterini canlandıran oyuncu bölüm başı 20.000 TL alıyor. Uğur Uzunel, dizide Esat karakterine hayat veren oyuncu 25.000 TL alıyor.
Atilla Şendil, dizide Memduh karakterini canlandıran oyuncu 25.000 TL alıyor. Metin Coşkun, dizide Hikmet karakterine hayat veren oyuncu 35.000 TL alıyor.